Sahil Güvenlik Komutanlığı ekipleri bindikleri dört metrelik Zodyak botun Bodrum açıklarında motoru arızalanınca denizin ortasında dalgalarla boğuşan biri kadın kırk bir Suriyeli kaçağı başarılı bir operasyonla ölümden kurtardı. Kaçakların kurtarılışı sahil güvenlik kamerası tarafından saniye saniye görüntülendi. on beş Şubat iki bin on beş tarihinde saat sıfır üç onda Bodrum açıklarında içinde çok sayıda yabancı uyruklu düzensiz göçmeni taşıyan lastik bot olduğu yönündeki ihbar üzerine Sahil Güvenlik Komutanlığı ekipleri arama kurtarma çalışması başlattı. Makine arızası nedeniyle hareketsiz kalan lastik bot içinde kırk bir Suriye uyruklu Bodrum Gümbet Koyu açıklarında tespit edildi ve saatlerdir denizin ortasında dalgalarla mücadele eden kaçaklar başarılı bir operasyonla kurtarıldı. Sahil Güvenlik Komutanlığı ekiplerince başarılı bir operasyonla kurtarılan kaçaklar Bodrum Limanı'na getirildi. Ekipler biri kadın kırk bir kaçağı işlemlerinin tamamlanmasının ardından Bodrum İlçe Emniyet Müdürlüğü'ne teslim etti.